Çok kıymetli, çok değerli hanımefendileri, beyefendileri, çok değerli büyüklerim, yaşıtlarım, küçüklerim, bu güzel güne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca çevre köylerimizden, çevre derneklerimizden ya da bizlere misafir olarak katılan, bizlerden olmayan çok değerli insanlarımıza da, çok değerli misafirlerimize de sizler adına hoş geldiniz diyorum. Buraya şerefler verdiler. Bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmadıkları için ayrı ayrı sevgi ve şükranlarımı sunuyorum efendim. Sevgili Elvan abimiz açılış ve gündemle ilgili konuşmaları yaparken belirttikleri gibi bugün biz Karsavullular olarak, Amasya Taşova Karsavul köylüleri olarak çok önemli, özel ve tarihi bir gün yaşamaktayız. Neden tarihi bir gün yaşamaktayız? Çünkü 1950'li yıllarda başlayan İstanbul'a, yani Anadolu'dan İstanbul'a göçleri, bizim köyümüzde de görülebileceği gibi birçoğumuzun babası, dedesi 1950'li yıllarda başlayan İstanbul göçleriyle buralara gelmişler. Ama buraya geldikten sonra da yine işte bu tarihi günün önemi işte buradan kaynaklanıyor. Nisan ayında yaklaşık yaptığımız başvurumuzla ve Mayıs ayında kabulüyle, derneğimizin valilik tarafından kabulüyle ve kurucu yönetim olarak da 8 Temmuz günü sizleri burada açılışımıza davet etmekle başlatmış olduğumuz bu güzel derneğimizin bugün ise birinci gerçek olan kongresini yapmaktayız. Bu bizim için önemli. Artık kimliğimize büründük. Artık bizler Amasya Taşova Karsavul Köyü Sosyal Yardımlaşma Derneği'yiz dedik. Ve bugün de inşallah ilk genel kurulumuzu yaparak, ilk yönetimimizi seçerek Karsavul Köylü olmanın hem hizmetini, hem ödevini, hem şerefini, hem gururunu hep beraber yaşayacağız. Bu anlamda da sizlere gerçekten böyle coşkulu bir katılımda bulunduğunuz, uzaklardan, yakınlardan, işinizi gücünüzü ya da bir pazar günü ailenize ayıracağınız zamanı feda ederek buraya geldiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Saygı sunuyorum hepinize. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Hayrola, bizim mahallemizde ne işin var senin şimdi şu anda?
Eşi dostu görmeye geldim ya.
Seçim falan mı var?
Seçim için geldik.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Gayet güzel oldu. Gayet güzel geçti. Bu da güzel bir hatıra olacak bizlere sayende.
Sağ ol. Evet.
Teşekkür ederim sana da ayrıca.
Siz kimin oğlusunuz?
Ben Cin Ahmet'in oğluyum.
Buraya niye geldin?
Oy kullanmak için geldik. Derneğimizin, köy derneğimizin açılışı vardı.
Hangi dernek?
Karsavul Köyü Yardımlaşma Derneği. Resmi olarak bugün kongremizi yaptık. Yönetim kurulunu seçtik. Herkese hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bütün gençlere de Allah nasip ederse.
Siz nerelisiniz?
Amasya.
Niye geldin sen buraya?
Derneğe geldim.
Hangi dernek?
Amasya Taşova Karsavul Köyü Derneği'ne.
Sizin isminiz ne?
Benim
Sizin isminiz ne?
Salih Ergin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu kadar mı?
Evet, yeter. Siz kimin oğlusunuz?
İbrahim Tahir Mehmet telefonu benim.
Annenin ismi ne?
Hediye.
Başka kardeşlerin var mı?
Ahmet, Hayrettin.
Buraya niye geldin?
Hayri. Toplantı için geldim.
Ne toplantısı bu?
Dernek.
Hangi köyün derneği?
Karsavul Derneği.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Herkesi burada görüyorum. Seni de gördüm. Hoş geldin.
Sağ olasın, var olasın.
Nerelisin sen?
Ben Karsavul, Akkaya'danım ben.
Kim? Babanın ismi ne senin?
Babam Kar İsmail'in Mehmet derler. Daha Dagma de Hotnik derler. Daha öz olarak.
Annen de burada mı?
Annem şu anda köyde. Hafta sonu getireceğim inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Siz kimin oğlusunuz?
He? Ben Bilal'in oğluyum.
Kim? Buraya niye geldin?
Gezmeye.
Hayır, bir dernek mernek toplantınız falan varmış herhalde.
Evet.
Oyunu kullandın mı?
Yok, kullanmadım, daha kullanacağım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Annem.
Siz kimin oğlusunuz?
Ben Asım Aslan'ın oğluyum.
Oyunu kullandın mı?
Kullandım.
Kimin için?
Kendim için, köyüm için, Karsavul köyü için. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanınız kim oldu?
Başkanımız inşallah Turan Bey.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok mersi. Cümlemize.
Sizin memleket neresi?
Amasya.
Memleket neresi?
Amasya.
Neresinden?
Taşova, Karsavul Köyü.
Buraya niye geldin?
Oy kullanmaya geldim Karsavul Köyü için.
Kimin için kullandın oyunu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, olmaz. Derneğinizin başkanı kim?
Onu da bilmiyorum. Turan Canik.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ali, mahallemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bu seçim için geldin herhalde.
Evet, seçim için geldim.
Kimin için oy kullandın?
Biraz kim için oy kullandım?
Başkan kimi seçmek için kullandın?
Başkan tek aday herhalde.
Kim?
Yönetim kurulu olarak hepsine destek verdik ama.
Şu anda başkanınız kim?
Başkan kim? Turan Canik. Turan Canik.
Kime oy verdiğini de bilmiyorsun. Ayıp ediyorsun ya.
Hayır, bilmiyorum değil. Turan Canik zaten ona biz şöyle destek verdik. İlk defa olduğu için ilk desteğimizi verelim ki çok uğraştı, emeği var.
Evet.
O emeklerin karşılığı tek aday çıkarmamız bizim için her zaman iyi bir şeydir.
Oyun hayırlı uğurlu olsun Ali Bey.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra gelecek başkanlara, herkese hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir yönetim.
Derneğimize hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Saniye Canik.
Kimin hanımı oluyorsunuz?
Abdurrahim Bey'in eşi oluyorum.
Oyunu kullanabildin mi?
Yok, ben oy kullanmadım.
Kimin başkan olmasını istersin? Kimin başkan olmasını isterdin?
Vallahi kim gerekiyorsa olsun.
Teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden değerli.
Siz kimin kızısınız?
Kartal'dan Saadettin Çakır'ın kızıyım.
Rahmetli oldu değil mi o? Bu başkan adayı kim?
Turan Canik, Elvan Tomrukçu var daha.
Akrabalık var değil mi sizde? Oyunuzu kullandınız.
Kullandık, evet.
Kime verdin?
Yani hepsine verdik. Hepsini tercih ettik. <laughs>
Tek adaydı herhalde.
Tek adaydı ama gönlümüzü herkes tahmin eder kim olduğunu bildiğim için söylememe gerek yok.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Siz kimin oğlusunuz?
Karsavul'dan Bekçi Selfi'nin oğluyum.
Evet. Baban rahmetli oldu değil mi? Oyunu kime verdin?
Tek aday Turan Cani'ye verdim.
Kazandı mı?
Kazanmıştır mutlaka.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim bir seçimimiz var. Seçimimizi nasıl buldunuz?
Valla Karsavul'un sadece seçim değil, bütün her şeyi çok güzel. Bugün de muhteşem. Hiçbir muhalif olmadan herkes tek yürek olup bu kongre yapıldı. Nizami olarak, her şeyine uygun olarak yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun demekten başka bir şey bulamıyorum. Ve çok beğendim, çok güzel oldu. Katılımcıların herkese teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Başkanımız seçildi herhalde.
Kim seçildi? Haberiniz var mı?
Turan Canik kardeşim elbette ki başka ayıp olur yani şu anda. Tabii ki ileride iş yoğunluğundan dolayı birileri devralacaktır bayrağı ama şu anda Turan Canik hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni yönetime de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bayrak yarışı, köyün meselesi bu. Bunu da Karsavullu götürecektir ileriye doğru.
Teşekkür ederiz. Sayın Birol Gedik, derneğimize hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Derneğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Karsavul Köyü güzellikleri yaşayan bir köy. Bunu aşağı yukarı 6-7 yıldır yaptığınız festivallerle bir şekilde ispatladınız. O bölgeye de bir güzellik kattınız. Bundan sonraki süreç biliyorsunuz Turan Canik Amasya İl Derneği'nin de basından sorumlu ikinci başkanı. Bu süreç içinde de çalışmalarımız oldu. Bundan sonraki süreç Turan Canik Karsavul Köyü'nün yönetimiyle beraber Taşova'da Taşova Dernekler Birliği ile beraber topluca bir festival havasında orada o bölgede çıkan kendi öz değerlerimiz olan işte meyvedir, sebzedir gibi bu tür şeyleri festivaller vasıtasıyla tanıtabilme ve orada İstanbul'dan giden insanlara sunabilme çabasını ben kendi adıma arzuluyorum. Amasya İl Derneği'nin böyle bir misyonunu üstlendiğini hep beraber işte konuştuk, tartıştık. Bu süreçte Turan Canik'e daha çok görev düşüyor. Karsavul yönetimine daha çok görev düşüyor diye düşünüyorum. Elinizde bulunan basınınızla, Turan Canik gibi bir değerinizle, geri kalan yöneticilerinizle bu birlikteliği de en çok katkı sağlayacak derneklerden birisiniz diye düşünüyorum. Ve bunu bir öneri olarak da söylüyorum. Bunu söylerken de Amasya İl Derneği'nin başkanına aday olan birisi olarak söylüyorum. Eğer böyle bir şey olursa bu süreç içerisinde bunu daha hızlandırabileceğimizi Karsavul Köyü Derneği ile diye düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.
Başkanım bir şey daha söyleyeceğim. Bu her köye ait bir şenlik var. Bu şenlikleri bir araya toplamanın imkanı
Evet.
Öyle mi?
var mı?
Öyle mi?
Amasya İl Derneği olarak bunun çabası içindeyiz.
Tamam. Geliyor, geliyor.
Tabii ki var ama herkes bencilliğinden, ben yaptım oldu mantığından biraz uzaklaşması lazım diye düşünüyorum.
Evet değerli arkadaşlar, kullanılan oy sayısı 69. Evet.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bunu da halledeceğiz.
Geçersiz oy yoktur.
Bunu da yan yana getirip toparlayacağız.
Tamam mı? Tamamı geçerlidir. Yönetim kuruluna seçilen arkadaşların isimleri.
Teşekkür ederiz. Siz nerelisiniz?
Karsavul Köylü, Amasya Taşova Karsavul Köyü'nde.
Kimin oğlusu?
Durmuş Kayan'ı.
Buraya ne sebeple geldin?
Dernek seçimi için oy kullanmaya geldim.
Kimin için kullandın?
Turan Canik için dernek başkanımız.
Seçim sonuçlandı herhalde. Başkan kim oldu?
Başkan Turan Canik.
Memnun musun?
Memnunuz. 2 senelik faaliyetlerini bekliyoruz. İyi olursa bir daha seçeceğiz. İyi olmazsa birinci faaliyette muhalif olacak benim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim. İyi günler diliyoruz.
Sağ ol.
Bütün Karsavullara hayırlı uğurlu olsun.
Siz nerelisiniz?
Biz Amasya'lıyız. Taşova Karsavul köyünden.
Kimin oğlusun sen?
Ben Selahattin Önder'in oğluyum.
Buraya niye geldin?
Buraya dernek seçim için geldik.
Kime verdin oyunu?
Turan abimize verdik. Turan Cani'ye.
Kazandı mı?
Kazanmıştır. Yani %100 o kazanmıştır.
Sandık açılmadı mı daha?
Şu anda açılmadı herhalde.
Siz kimin oğlusunuz?
Faruk Önder'im.
Evli misin?
Evliyim.
Ne zaman evlendin?
6 ay oldu.
Düğünün nerede oldu?
Köyde.
Buraya niye geldin?
Oy kullanmak için.
Kime oy kullandın?
Turan Cani'ye.
Sandık açıldı.
Evet.
Kim kazandı?
Turan Canik.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sayın Sami Aslan, yönetim kurulundasın.
Evet.
Yönetim kurulunda konuşmaların arasında ben senin bir şiirini dinledim.
Evet.
Bir buklesini söyleyebilir misin bana?
Tabii, teşekkür ederim. Şu Karsavul yaylasında meyveler var ovasında. Neler olur obasında, selam olsun Karsavul'a.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ailenizde böyle şiir falan filan yazan kimse var mı?
Hayır ama ben merakım vardır. Biraz da mesleğim icabı ben biraz yazarlarla, ressamlarla bir 5 yıl kadar bir hizmetim oldu onlarla çalıştığım bir mekanda. Onlardan da esinlendim. Bir de içimden gelenler bazı işte bu memleket sevdası derler ya, köy aşkı. Ona dayanarak Karsavul şiirini içimden geldiği gibi yazdım.
Evet.
Kendime aittir, tespitli, tescillidir. Güzel olduğunu düşünüyorum. Karsavulları seviyorum. Onlara hediyem olsun.
Şimdi herkes köyünün aşığı. Senin babanın ismi ne?
Benim babama Ahmet Aslan, Cin Ahmet derler. Tanımayan yoktur. Kazada olsun, köylerde olsun.
En iyi arkadaşı kimdi onun?
Sevilen, sayılan bir adamdı. Allah rahmet eylesin.
En iyi arkadaşı kimdi?
Akgül Önder vardı. Çok iyi arkadaşlardı. Hatta esprileri vardı onların. İşte köyün üstünde Akgül emmim oturur. Bizim evimiz de köyün en altındadır. Şimdi orada çınarı da getirdim ben dile şiirimizde. O çınarın dibine kadar babam gelirmiş. Akgül emmim de yukarıda çeşmenin başına gelirmiş. O oradan seslenirmiş Akgül emmime. Ahmet, işte bunlar gençlikte oluyor tabii. Güya o yaşlanacak, baston alacaklar, yürüyemeyecek Akgül emmim. Babam da yürüyemeyecek rahmetli adam. Onlar birbirlerine oğlum sen yukarı gel, ben yaşlandım, titriyorum, 80 yaşındayım diyor. O da diyor ki ben inemiyorum işte sen gel falan. Böyle takılıyorlarmış birbirlerine ama Allah onlara o günleri göstermedi. Genç öldüler. İkisi de genç rahmetli oldular.
Genç öldüler. Evet.
Allah onları seviyormuş. Peygamber Efendimiz de genç yaşta rahmetli oldu biliyorsunuz. Gani gani tüm köyümüzün eski insanlarına, çok güzel insanlarımız geldi geçti bu çınarın dibinden dedim şiirimde de. Hepsine duygu dolu. Allah'tan rahmet, yerlerini cenneti mekan etsin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Elvan Tomrukçu, yönetimimize hoş geldin.
Hoş bulduk Selahattin Önder Bey.
Bir dernek seçimi oldu. Tahmin ediyorum Turan Canik kazandı. Siz de yardımcısısınız.
Doğrudur.
Derneğimiz hakkında ufak bir şeyler konuşmak ister misin?
Tabii ki konuşmak isterim. Önce sözlerime başlamadan önce dernek kurulduğundan beri her kademesinde görev alan siz Selahattin Önder abime saygılarımı sunarım.
Teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da bizi destekleyeceğinizi düşünüyoruz. Bizi yalnız bırakmayın diye ricada da bulunuyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Zaman zaman Radyo FM biliyorsunuz bizim için çok önemli. Oraya göndermiş olduğumuz mesajlarda şunu söyledim. Dünyanın en güzel ülkesi Türkiye. Türkiye'nin en güzel yeri Amasya. Ve Amasya'nın en güzel köyü benim köyüm Karsavul Köyü. Amasyalı olmaktan gurur duyuyorum. Karsavul Köyü olmaktan gurur duyuyorum. Oranın her gün güzel haberlerin olmasını istiyorum. Ben de Karsavul Köyü'nden bir insan olarak kıyısında köşesinde hizmette bulunmaya çalışıyorum. Başarılı olmak istiyoruz. İnşallah da başaracağız diye düşünüyorum.
Zaten başardınız. Derneğimiz kuruldu. Hepimiz memnunuz. Hepimiz yanınızdayız. Bir de bu şenlik konularında diyorum ki Taşova'daki derneklerimiz olarak hepimiz bir araya gelsek bunu yapabilir miyiz?
Şimdi yapabiliriz. Şunu ifade etmek isterim önce. Karsavul Köyü'nün böyle bir şenlikleri ilk defa yapacağını kimse bilmiyordu. Kimse de inanmazdı. Ama gerçekleşti. Sonra ne oldu? Taşova'nın değişik köylerinde bizim yapmış olduğumuz şenlikler tekrarlanırcasına çoğaltıldı. Tabii bir yaz sezonunda aynı Taşova ilçesinin 3-5 köyünde birden şenlik oluyor olması çok sağlıklı değil. Bunu biraz daha bütünleştirerek, birliktelik sağlayaraktan tek çatı altında derneklerin birleşmesiyle Taşova Belediyesi'nin diğer sosyal örgütlerin, sosyal örgütlerin birleşimiyle yapılsa daha iyi olur kanaatim var. Ama tabii bunu süreç belirleyecek. Nitekim il dernekleriyle biliyorsunuz bağlantımız var. İl dernek yönetim kurulları da bu şekilde fikir beyan ediyorlar. Daha görkemli bir şölenin yapılması gerekiyor olduğunu ve beraber yapılması gerekiyor olduğunu bildiriyorlar. Hemen bir şey ifade edeyim. Biliyorsunuz yakın tarihte Taşova'da şenlik yapıldı.
Medya FM'in
Şenlik yapıldı. Amasya'nın tanıtımı için çok başarılı oldu. Özellikle Taşova'nın ve Karsavul Köyü'nün tanıtımı yapıldı. Bu bize gurur veriyor. Önümüzdeki sene yapılacak olan şenlik de bundan daha iyi olacak kanaatindeyim. Katkı biliyorsunuz Medya FM dünyasına aittir. Bu vesileyle Medya FM ve Yönetim Kurulu Başkanı değerli kardeşimiz Turan Canik'e çok teşekkür ediyorum. Bunun daima başarılı olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Hemen bir şey ifade etmek istiyorum müsaade ederseniz. Biliyorsun toplumları ayakta tutan kültürel değerlere sahip olmalarıdır. Biz kültürel değerlerimize sahip olmak istiyoruz. Onları gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. O da birbirimizden kopuk olmamakla mümkün. Ve bugünkü toplantımızda 3 tane genç arkadaşımızı akrabam olduğu halde tanımıyor olduğumu öğrendim. Ve bugün tanımış oldum. Bundan da fevkalade şeref duydum. Bu anlamda bu tür çalışmalarımız devam edecek.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sizi seviyoruz. Köyümüzü seviyoruz. Amasyalıları seviyoruz. Ülkemin bütün insanlarını seviyorum. Hoşça kalın.
Yavrum sen kimin oğlusun?
Semih Özarslan'ın ay
Olsun.
Seyit Özarslan.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Buraya niye geldin?
Dayımın seçimi için.
Dayın kim?
Turan Canik.
Turan Canik başkan mı oluyor?
Evet.
Köyün hangi köylü olduğunu biliyor musun?
Evet.
Hangi köylüsün?
Amasya Taşova.
Taşova'nın hangi köyünden?
Karsavul.
Aferin sana. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ben Turan Canik, 1969 Amasya Taşova Karsavul Köyü doğumluyum. Bu Karsavul Köyü Derneği'nin de kurucularındanım. 7-8 tane arkadaşımla birlikte. Bugün de ilk kongremizde yeni yönetim kuruluyuz. Hepimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Evet Elvan Bey.
Ben Karsavul köyünden Toruklardan Hüseyin'in oğlu Elvan Tomrukçu. 1958 doğumluyum. Mali müşavirim. Evliyim, iki çocuk sahibiyim.
Peki ben size bir şey soracağım.
Kurucu üyeyim.
Tonuklardanım dedin. Tonuklar kaç kardeş?
7 kardeş.
İsimlerini say.
Cemal, Ahmet, Hasan, Hüseyin, Üzeyir,
Evet. Bu kadar.
Abdullah, İsmail.
Evet. Kız kardeşleri yok.
Kız kardeşi Üveyli var.
Kim?
Vefat etti.
Kim o?
Emine.
Teşekkür ediyoruz.
Ben Sefer Aytaş, 1974 doğumluyum. Karsavul ikametindeyim. Ve Karsavul Derneği'ne üyeyim.
Babanızın ismi ne?
Mustafa Aytaş.
Teşekkür ederim.
Ben Mehmet Şahin, Amasya Taşova Karsavul Köyü doğumluyum. Derneğin yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda kurucu üyesiyim.
Şimdi babanızın oturduğu yer Karsavul'un kazasıymış, doğru mu?
Semtlerinden olduğunu biliyordum ama kazası olmasını söylemenizle onurlandırdınız.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evet, ne sor diyorsunuz söyleyeyim.
Doğum tarihiniz nerede, nerelisiniz?
1945 Taşova, Karsavul Köyü. 1952-53 İlkokulu mezunuyum. Hala 1969 yılından bu tarafta İstanbul'da ikamet etmekteyim.
Babanızın ismi ne?
Ahmet.
Anneniz?
Anışa. Ayşe değil, Anışa yani.
Teşekkür ediyorum.
Ben İrfan Tomurçu, 1967 Taşova doğumluyum.
Yeğenim olur.
Taşova Karsavul Köyü doğumluyum. Halen İstanbul'da ikamet etmekteyim. Bugün de bu yönetim kurulunu seçtik. Başkanımız Turan Canik, ikinci başkanımız Elvan Tomurçu üzere. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ben size bir şey soracağım. Babanıza köyde ne derler?
Keser gözleri.
Teşekkür ediyorum.
Gidip şimdi babana bunu izletecek bak.
Olsun.
Yürekten uçtu verdi, kanadına sürüverdi. Yar yandım aman aman ayrılamam.